Bana bak, odaya falan gireyim deme sakın.
Sen aşağı in, ben geleceğim şimdi. Ha Öykü.
İyi misin? Ne dedi Monika?
Canım, endişeli görünüyorsun.
Çok kızdı mı?
Ya izin ver de kız konuşsun.
Sen rahat bırakırsan konuşacak zaten.
Sen bizi yalnız bırakır mısın? Biz sevgiliyiz yani, belki anlatacakları vardır.
Bu işle ilgili bir mesele yalnız farkındaysan. O yüzden sen aşağıda bekle.
Bittim ben. Bittim.
Konuş hayatım, seni dinliyorum.
Avukatlar vardı. Her yerde avukatlar vardı.
Ne dediler?
Avukatça konuştular. Hiçbir şey anlamadım. Sonra Monika Hanım geldi. Ekmeklerimi alacakmış. Bir de taş olacakmışım. Sonra helikoptere binecekmişiz. Beni tanıyacakmış.
Kızın devrelerini bozdu kadın. Hepsi bu iş yüzünden.
Nerede şimdi Monika Hanım, odasında mı?
Hı hı. Kesin ölümcül silahlarını hazırlıyordur. Avlayacak beni.
Tamam. Ben konuşup geliyorum hemen.
Bak, bak bak artistliğe bak. İş güzel, kim bilir neler anlatacak.
Son 12 dakikam. Son dakikalarımızı birlikte geçirelim. Bana aşağıda ol dedi. Ya 12 dakika içinde aşağıda olamazsak? Hadi çabuk.
Öykü, sakin olur musun?
Olamaz. Sence olabilir miyim?
Ya nereye bak, asansör var burada.
Olmaz. Riske atamayız. Ya asansörde kalırsak? Aman aman bakma, yürü. Az kaldı. Gelmek üzere. Ayaz. Bana bir şey olursa Pompon Bey ve Tavşan Mahmut sana emanet, tamam mı? İyi bak onlara. Kıyafetlerimi Sibel'e verirsin. Makyaj malzemelerimi de Burcu'ya. Senin de hayatına devam etmeni istiyorum. Yani karşına biri çıkarsa sen de... Bir dakika ya. Kim çıkıyor senin karşına? Onun var saçını başını yolarım. Bana bir şey olursa hiçbir şey yapmayacaksın. Kös kös evde oturacaksın. O kadar.
Hiçbir şey olmayacak. Merak etme.
Yalnız merak eden birine merak etme deyince merak eden merak etmeyi bırakmıyor.
İyi, merak et o zaman. Çünkü ben senin bu hallerine aşık oldum.
Gerçekten mi?
He.
Ayaz, ben bir karar verdim.
Hı.
Sen de geliyorsun.
Ne? Saçmalama, ben ne yapacağım ben sizle?
Bana ne? Sen de geleceksin. Böyle bir günde beni yalnız mı bırakacaksın Ayaz ya? Hani sen benim hep yanımdaydın? Bak kadın beni tanımak istiyormuş. İşte sen de beni tanıtırsın. En iyi sen tanıyorsun nihayetinde. Zaten bir şey yapmayacakmışız. Gezecekmişiz, tozacakmışız falan. Hem senin kravatın var. Avukatların da kravatı vardı. Demek ki kadın kravatlı seviyor.
Görüşürüz Derin.
İyi günler, iyi eğlenceler.
Sakın korkma. Her şey senin elinde. Kendin ol. Monika o zaman seni sevecektir zaten.
Tamam.
Evet, tamam mıyız?
Oha! Limuzin. Hayatımda ilk defa bineceğim.
Size iyi gezmeler o zaman.
Ne? Hayır, sen de geliyorsun. Ben kendimi güvende hissetmiyorum Ayaz. Beni koruman, kollaman lazım. Hem Monika'yı duydun. Hadi kaldır Toto'ya gidiyoruz.
Ya saçmalama, benim bankada işlerim var hem mimar.
Hayır, sen de geliyorsun. Olmaz, beni böyle bir günde yalnız bırakamazsın. Hani biz Öykü ve Ayaz'dık. Hep yanımda olman lazımdı. Hadi ne olur.
Sen kimsin?
Merhaba, ben...
Ayaz o. Ayaz şey, kuru soğuk. Benim şeyim, erkek arkadaşım. Gelmesinin sakıncası yok değil mi?
Bakacağız.
Ya ama tanısanız çok seversiniz. Bal gibi adamdır maşallah.
Seni de tanısam sever miyim?
Yani bence seversiniz canım. Ben de az tatlı değilimdir. Değil mi?
Hı hı.
Monika Hanımcığım biz nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün nereye gittiğimizi.
Ya ama hani biz genç insanlarız ya. Böyle uzun, karanlık gangster arabaları falan gelmiyor çok bize. Ama mesela söyleseniz nereye gittiğimizi bilsek içimiz rahat etse böyle. Çünkü annem beni uyardı küçükken çok. Öyle yabancıların arabasına binme dedi. Çünkü bizim mahalleden bir çocuk binmişti. Hii, Allah'tan esnaf yetişmişti de şey olmamıştı çok. Yani gerçi siz çok yabancı sayılmazsınız tabii de. Ama bir yandan da sayılırsınız. İtalyan gibisiniz ya sonuçta. Sahi Monika Hanım sizin Türk pasaportunuz var mı?
Şşş, tamam.
Tamam. Şşt.
Bir restoran varmış. Türk günü düzenliyorlarmış orada her sene. Oraya gideceğiz.
Aa ben onu biliyorum. Benim arkadaşlarım da gelecek. Ya Sibel'le Burcu da geliyormuş.
Makina gibisin. Hiç durmuyorsun. Başım şişti. Biraz yavaşla.
Ha, affedersiniz.
Orada açık arttırma varmış, ona katılacağız. Sen de bana asistanlık yapacaksın bütün gün.
O zaman beni müsait bir yerde ışıklarda indirebilirsiniz.
Olmaz. Bugün Öykü'yü tanıma günü. Madem erkek arkadaşısın, kal. Arkadaşlarınla da konuşacağım. Bakalım kimmiş bu Öykü? Nasıl biriymiş?
Hay aklınıza bin yaşayın Monika Hanım. Ne güzel yer bulmuşsunuz, tebrik ederim. Ben bayılırım zaten böyle yerlere. Siz mutlusunuz değil mi? Aman mutlu olun, çok mutlu olun. Allah hep mutluluk versin.
Arkadaşların nerede?
Arkadaşlarım, güzel soru. Mutlaka burada bir yerlerdedirler. Çünkü benim arkadaşlarım çok yardımseverdirler. Bakalım neredeler?
Hah, oradalar.
Heh! Ayaz ya, canım benim. Baldan tatlı maşallah değil mi? Boy, poz, endam. Allah hepsini vermiş. Bakın kalabalık bir yerde. Birini mi kaybettiniz? Ayaz diye seslenin, hemen bulur.
Ya biraz daha az mı konuşsan diyorum.
Ya zaten az konuşmuyor muyum ya? Bence yeterince az. Daha da mı azaltayım?
Yani.
Ha tamam. Bak şimdi tamam diyorum, bitiyor o kadar. Tamam sadece tamam. Başka bir şey hiçbir şey yok. Buyurun Monika Hanımcığım. Oradalar.
Aa, Monika Hanımlar mı gelmiş? Aa, hoş geldiniz. Arkadaşlar, Monika Hanım.
Merhaba Monika. Merhaba.
Şimdi siz 10 dakika gidin gezin dolanın, tamam mı? Emin ol geldiğinde Monika sana hayran olacak, hiç merak etme.
Ay hadi inşallah. Övün beni bol bol, tamam mı?
Tamam tamam biz de.
Monika Hanımcığım biz şimdi bir dolaşalım böyle bakalım, çok güzel ya. Siz şey yapın.
Merhaba. Aa, ben size ismimi söylemedim galiba. Sibel ben. Öykü'nün en yakın arkadaşıyım.
Bir dakika, bir dakika. En yakın arkadaşıyım derken? <clears throat> Merhabalar Monika Hanım. Ben Burcu. Öykü'nün en yakın arkadaşı benim. <laughs>
İşin aslı ben Öykü'yü çok önceden tanıyorum. Tabii benim mahalleden yani bayağı eski bir arkadaşım. Köklerini biliyorum desem yeridir. Emre ben.
Monika Hanım, açıkçası ben Öykü'yü çok fazla tanımıyorum ama o benim arkadaşımın sevgilisi olduğu için onu ben biraz tanıyorum. Bu da...
<clears throat>
Bilinmeyenlerden nefret ediyorum ya. Şimdi aklımda bin tane senaryo var. Monika Hanım beni sevdi mi? Sevmedi mi yoksa? Ya az sevdiyse? Ya hiç sevmediyse? Of! Ne konuşuyor ki şimdi bunlar?
Şimdi Monika Hanım, Öykü tanıdığım en iyi insanlardan biridir. Bak bak Sibel diyor ki, o bir kere yeteneklidir, akıllıdır, efendime söyleyeyim, güvenilirdir.
Şuş dedim sana. Savunma bana arkadaşını. Perişan edeceğim onu. Sürüm sürüm süründüreceğim. Taş olacak o taş.
Burcu'ya bak. Monika Hanım, Monika Hanım. Siz Öykü'yü sahipsiz mi sandınız be ya? Biz var ya, ooo, bir kamyon adam toplar. Sizi dövdürürüz. Anladınız mı bakalım?
<laughs> Anladım da bir dakika. Burcu şimdi niye Trakyalı oldu?
Ha şöyle, biraz gül. Hep en kötüsünü düşünme.
Biz Öykü'yle sabahlara kadar telefonda konuşuruz. En özel sırlarını bana anlatır.
Ha hayt güleyim bari. Bir kere bizim her sabah dedikodu seansımız var. Ayrıca telefonla değil, yüz yüze. <laughs> Yani Monika Hanım, ben size şimdi bunları anlatmaya kalksam oho sabaha kadar dinlersiniz yani. En gizli kapaklı şeyler bende. Mesela Öykü hala oyuncakları olmadan uyuyamaz. Yani yatağın altını görseniz hala oyuncakları vardır.
Ay dediği ortaokula kadar normal bir insan zannetmiş ya. <laughs>
Küçükken Brad Pitt'le falan evli olduğunu düşünürdü bu.
Ay dışarıda tuvalete falan gidemez. İnanılmaz korkar. Hala da korkuyor ya.
Hoca bir keresinde 100 değil de 90 verdi diye zırıl zırıl ağlamıştı bu kız. İnanabiliyor musunuz?
Ay öyle değil be gerçekten.
Ne alaka şimdi o anlattığın? En güzel, en önemli şeyleri ben anlatıyorum. Sen araya gireceksin illa ki. Hayır, ne?
Ya biz Öykü'yü övmeyecek miydik?
Ha, evet.
Öykü çok tatlıdır.
Dünya tatlısı.
Harika bir insan. Muhteşem bir inanılmaz.
Yani onunla beraber olursunuz. Gerçekten her şeyin en iyisini
Yani harika, harika şey.
Yani ben 7/24 onunla beraberim. Her seferinde o odada.
Şimdi beni güzel güzel övüyorlardır onlar değil mi?
Tabii canım, kadın yumuşamıştır bile.
E gidelim o zaman, epey vakit oldu.
İyi hadi sen başka türlü dayanamayacaksın zaten, gel.
Çok güzel gülüyordunuz. Pek böyle gülen kalmadı.
İnanamıyorum ya. Siz şimdi mi çizdiniz bunu?
Evet.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Harika olmuş. Ellerinize sağlık gerçekten.
İki kalp. Çalışmamın adı bu.
İki kalp. Çok güzel.
Çok.
Borcumuz nedir?
Borcunuz yok. Gülün işte. Güldürün. Kendinize iyi bakın.
Öykü ya, şapşal bu.
Hatırladıkça gülüyorum ya.
Sus ya, vallahi ben de hatırladıkça karnıma böyle ağrılar falan giriyor.
Kendisi de geldi.
Monika Hanım.
Nasıl övdünüz mü beni bol bol? Oo, hem de çok övdük çok. Bayağı bayağı övdük.
Sana bir şey diyeyim mi? Felaket. Öyle böyle değil.
Tabii ya, ne demez.
Monika Hanımcığım.
Erkek arkadaşınla gezip tozman bittiyse açık arttırmaya gidelim mi? Vakti gelmek üzere.
Açık artırmamız başlıyor. Herkesi sahnemize bekliyoruz. Açık artırmamız başlıyor.
Bana hiç bakma öyle, ben bu kadını çözemedim ki kadınları en iyi anlayan benimdir.
Abi ben de ikinci sayılırım ama ben de çözemedim.
Ben de üçüncü sıradayım zaten. Evet, ben yokum abi ben. Üçte falan değilim, boş verin beni.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Umarım Monika birazcık yumuşamıştır.
Hadi kaybedeceğiz kadını, yürü.
Ay iyi madem. Biz de gidelim o zaman şu müzayede de biraz para harcayalım ha?
Olur olur.
Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz açık arttırma gelirleri çok güzel bir amaç için, sosyal bir yardım için toplanacak. O yüzden elinizi pek korkak alıştırmamanızı öneririm. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk parçamız üzeri taşlarla süslü fil şeklindeki bu nadide broş. Enfes bir parça.
Sence nasıl?
Nadir bulunan, eşine benzerine pek rastlanmayacak bir broş.
Yani bence biraz demoda sanki ya.
Sadece 250 dolar. 28 numara el kaldırdı. 300 dolar. Var mı başka arttıran?
Ben var ya bayılırım broşlara ya. Söylemedim değil mi size? Yani broş olsun çamurdan olsun broşlarla ilişkim o derece.
Bazen önümüze bir yemek gelir. Yemek çok güzeldir ama bir şeysi eksiktir. Bir tutam zencefil koyarsın mesela, yemek kendini bulur. Lezzeti de artmış olur. Anlatabildim mi?
Yani siz anlattınız tabii de ben çok anlayamadım. Şey olamadım birden.
Yaz bunları canım. Zencefilli tavuk. Ben sana yaparım. Çok güzel metafor.
Şşt.
İnek öğrenci seni.
Evet Monika Hanım broş diyorduk.
Bu broşu güzel bir gece elbisesinin üzerinde hayal et. Böyle bir aksesuar kıyafetin baharatıdır.
He ya öyle desenize anladım şimdi ben. Yani siz öyle birden zencefil deyince broş da fil şeklinde falan gelince dedim ben kesin arada bir şey kaçırdım. Hatta bir an espri falan yapıyorsunuz sandım da ay dedim ne fena espri. Çok şükür ki espri değilmiş.
Sattım. Hayırlı olsun. 14 numara. 450 dolar.
Sana laf anlatacağım diye güzelim broşu kaçırdım. Aferin.
Ay çok pardon Monika Hanım ben çok özür dilerim.
Odaklan biraz, kafanı buraya ver. Güzel parçalar var. Bir şeyler almak istiyorum. Kaçırmamalıyız.
Tamam tamam ben bakıyorum.
Evet. Eski dönemlere ait bir mızrak.
Bu perde bizde kalmalı.
Tamam Monika Hanım siz hiç merak etmeyin. Ben de.
4000 dolar.
4000 dolar geldi. Var mı arttıran?
5.000 dolar.
5000 dolar dendi. Süper. Var mı arttıran?
7000 dolar.
7000 dolar. Çok güzel. Harika gidiyoruz. Var mı başka arttıran?
9.000 dolar.
9 oldu. Süper. Var mı arttıran? Evet. 6 numaradan bir teklif geldi. 10 oldu. 10 oldu.
Hop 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 hop. Olmaz. İptal o, iptal. <laughs> Benim zaten öyle bir param yok ki. Ne oluyoruz ya? <laughs> Merhabalar ya. Yok mu arttıran aranızda? Arttırmak ister misiniz?
Monika Hanım.
Hadi pamuk eller ceplere ama hadi lütfen hadi.
Vallahi gidiyor perde, kaçıyor. Hemen kaldırın bence.
Hadi lütfen. Size yok.
Maazallah bu İlker canım perdeyi pizzacı dükkanına falan asar.
Hadi arttıralım hadi biraz ama hadi hadi.
Evet. Yok mu arttıran? Başka teklif veren yok mu?
10.500 dolar.
10.500 dolar. Yok mu arttıran? Yok mu? Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Hayırlı olsun.
Bravo, tebrikler. İtalya'nın gururu Monica Sessa. Tebrik ediyorum tek.
Git al perdemi. Sonra da standların orada bekle beni. Ödemeyi yapıp geleceğim.
Tabii tabii Monika Hanım, merak etmeyin. Kızlar.
İlker sen de çocuk musun bu saatte uyuyorsun ya?
Abi ne yapayım ya? Benim böyle kalabalık ortamlarda uykum geliveriyor yani.
Ay bebek o bebek.
Bebek, bebek, bebek. Allah aşkına senin neyin bebek İlker ya?
Ya Monika Hanım nerede?
Gelmedi daha. Ağırsa bana ver, ben taşıyayım.
Ay yok yok, istemez. Şimdi gelir laf maf eder, ben de dursun.
Ay perde de perdeymiş hani.
Yani ya ben çok beğenmedim de. Ya filli broşa da bayıldı. Ona ne diyorsunuz?
Yani güzeldi ama ben takmam.
Aynen aynen, ben de.
Bana takarsınız. Ben bebeğim ya, bezime bağlarsınız.
Neyse boş ver. Sen ne konuştun Monika'yla onu söyle.
Ya Monika ile bir şey konuşulmuyor ki. Yani gerçi şimdi perde merde aldı ya, kesin sinir falan geçmiştir. Sizce sevdi mi beni?
E sevmiştir herhalde. Seni sevmeyen ölsün.
Hey aslan be.
Öykü perde yanıyor.
Öykü aç şunu.
Bittim ben.
Of ya.
Bittim. Allah'ım ben ne talihsiz bir kızım. Niye bütün talihsizlikler beni buluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.